Harika bir karın kalça bacak egzersizi için Formsante'deyim. Sadece 25 dakika alacak evde yapabileceğiniz bu egzersizleri haftada 3 gün uyguladığınızda vücudunuzdaki değişimi hızla göreceksiniz. Tabii ki bu arada beslenmenize dikkat etmeniz gerekiyor. Hazırsanız haydi başlayalım. Derin bir nefes aldım. Ayaklarımı omuz genişliğinde açtım. Squat iniyor. Squat'a dikkat etmemiz gereken tek kural. Kalçamı geriye vererek oturacağım. Arkamda bir sandalye var gibi düşünün. Derin bir nefes al. Kalçanı geriye verirken dizlerin parmak ucunu geçmesin. Hareketi anlatıyorum. Burada sağ bacağımı açtım. Sol bacağımı açtım. Kolları ekleyebilirsiniz. Hem sağ hem sol tarafa 20 hareket ekliyoruz. Tekrar pozisyonumu aldım. Plank pozisyonuna çıkacağım. Fit bir kardiyo yapacağız. Tüm vücut çalışacak burada. Yağ yakmak için mükemmel bir egzersiz. Dümdüz, kalçam sımsıkı. Biraz tempolu yapmamızı isteyeceğim. Derin nefes aldım. Sağ bacakla başlıyorum. Dizimi çektim. Yavaş ve kontrollü. Şimdi biraz hızlanıyorum. Çek. Ver nefes. 20 saniye. Dizimi yere koydum ve shell stretch'e dinleniyorum. Evet, kollarımı koydum omuz hizasında. Bacaklarımı uzattım. Plank pozisyonunu aldım. Karnım sımsıkı. Derin bir nefes aldım. Dizimi karnıma doğru çekiyorum ve gönderiyorum. Çektim, gönderdim. Gönderdiğinde parmak ucun tavanı göstersin. Çek. Yavaşça indim. Tekrar shell stretch'le sırtımı rahatlatıyorum. Sırtım yerde, derin bir nefes aldım. Nefes verirken kalkıyorum kürek kemiklerime kadar. Kalçam sımsıkı, bacaklarım sımsıkı. Yana doğru açış yaptım. Ayaklarım karşıya bakıyor ve kapattım. 3 kez tekrarlıyoruz. Yavaşça aşağıya indim. En son kalça yerde. Tekrar nefes aldım. İniyorum yavaş yavaş. En son kürek kemiklerim. Kalça sımsıkı. Tekrar kalktım. Tam köprüdeyim. Derin bir nefes aldım. Yan açıyorum. Basen çalışıyoruz. Bu yan açışlarda kalçamız yere düşmesin. Tamamen köprüdeyim. Kalçam sımsıkı.
Tekrar verdim nefes. Yavaşça indim. En son kalça yerde. Dizlerimin üzerindeyim. Kollar omuzlarla aynı hizada. Sağla başlıyoruz. Sağ ayağımı geriye gönderdim. Ayaklarım pointte, parmak ucum karşıya gösteriyor. Yukarıya çıkarttım, kalçam sımsıkı. Burada kısa kısa atışlar yapıyorum. 1, 2, 3, 4. 20 tekrar yapacağız. Kalça sımsıkı, bacaklar dümdüz. Gönder. Sık kalçayı. Ver nefes. Shell stretch ile bitiriyoruz. Derin bir nefes aldım. Kedi pozisyonundayım. Sağ bacağımı uzattım. Parmak ucum karşıya gösteriyor. Şimdi bacağımı biraz dışarıya açtım çünkü gökkuşağı yapacağız. Bu hareketin ismi Rainbow. Kaldırdım yukarıya. Mümkün olduğu kadar yukarıya, gövde çok oynamadan kalça sımsıkı. İndirdim aşağıya. Sola indirirken iç bacağımız çalışıyor. Kalça yukarıdayken maximus yani orta kalça. Dışarı indirdiğimde basen. Bu hareketi 20 tekrar yapabiliriz. Tekrar pozisyonumu aldım. Shell stretch ile belimi rahatlatıyorum. Pozisyona döndüm. Sol bacak. Dışarıya aldım bacağımı. Gövde oynamıyor. Karın sımsıkı. Sık kalçayı. Herkesin evinde top vardır diye düşünüyorum. Eğer yoksa 1 litrelik pet şişe de alabilirsiniz. Kollarım yukarıda. Derin bir nefes aldım. Önce karnı ısıtıyoruz. Kürek kemiğine kadar kalktım ve geri geldim. Boynu asla kasmıyorum. Topu takip ediyorum. Karşıya bakıyorum. Verdim nefes 1. Kollar dümdüz. Dizime doğru yaklaştırdım. Ve yavaşça geri geldim. Ayaklarımı tabletop'a aldım. Tabletop demek 90 derece. Asla aşağı indirmiyorum. Özellikle bel fıtığı olanlar için veya çok yukarıya kaldırmıyorum. Ayaklarım, dizlerim 90 derecede. Biraz bacaklarımı açtım. Derin bir nefes aldım. Topu aşağıya doğru indirdim. Sağdayım, ortadayım, soldayım. Sağdayım, ortadayım, soldayım. 20 tekrar yapıyoruz. Orta karın, sol, sağ. Orta karın, yan karın, yan karın.
Yavaşça bacaklarımı indirdim ve kollarımı indiriyorum. Bacaklarımı kendime çektim. Sırtım dümdüz. Derin bir nefes aldım. Topu yukarıya kaldırdım. Hem sağ bacak yapacağız hem sol bacak yapacağız. Kolumun bir tanesini kulağımın arkasına aldım. Kolum dümdüz. Bacağımı uzattım. Parmak ucum tavanı gösteriyor. Kelebek gibi açılıyoruz ve kapanıyoruz. Topu değdirdim. Derin bir nefes aldım. Boynumu asla sıkmıyorum. Her defasında daha çok parmak ucu gidelim. Ver nefes. Çok güzel bir karın egzersizi. Sol bacak devam edeceğim. 20 tekrar yapacağız. Derin bir nefes aldım. Sol bacağım yukarıya gösteriyor. Elim kulağımın arkasında. Parmak ucum tekrar tavanı gösteriyor. Kelebek gibi kapanıyoruz ve açılıyoruz. Ne kadar çapraz yaparsanız o kadar yan karında yanar. Boynumu asla sıkmıyorum. Tavana bakıyorum. Her gönderdiğimde omzum yere değsin. Ayaklarım tabletop'ta. Yavaşça yükseldim. Ellerimi kulağımın arkasına koydum. Çapraz kol, çapraz bacak. Gönderdim. Gönderirken iyice çeviriyorum ve dizimi dirseğimin arkasına doğru değdirmeye çalışıyorum. Gönder. Gönder. 20 tekrar yapıyoruz. Ve yavaşça ayaklarım önce yerde. Derin bir nefes aldım ve hareketi bitiriyorum. Muhteşem bir karın kalça bacak serisi gösterdim. Hareketlerde lütfen sağ bacak ve sol bacak 25 tekrar veya 20 tekrar yapalım. Boynumuzu sıkmayalım. Hareketlerin açılarını videoda gösterdim. Herkese teşekkür ederim.